Erişilebilir iPhone'cular grubunun çok değerli üyeleri, hepinizi en içten sevgi ve saygılarımla selamlayarak bugünkü anlatımıma başlayacağım. Değerli arkadaşlar, bugün size Köşe Oku adlı uygulamayı tanıtmak istiyorum. Hepimiz köşe yazısı okumayı severiz. Siyasi bakış açımıza göre farklı gazetelerden köşeler, köşe yazıları ya da makaleler okuruz. Bununla ilgili farklı uygulamalar var kullandığımız. Bu uygulamalardan birini daha tanıtmak istedim size. Uygulamamızın adı Köşe Oku. Şimdi gelin uygulamamızı bir tanıyalım değerli arkadaşlar.
U, Köşe oku, etkin, seçilen, köşe oku. Köşe oku, köşe yazıları, başlık. Köşe yazıları, başlık.
Evet değerli arkadaşlar, şimdi uygulamanın arayüzünde iki sekme var. Bunlardan ilki köşe yazıları sekmesi, birisi de manşetler sekmesi. Ancak manşetler sekmesi çalışmadı. Reklam çıkıyor. Başka bir şey de çıkmıyor. O yüzden manşetler sekmesine hiç girmeyeceğim. Onun üzerine köşe yazıları sekmesine devam edeceğiz değerli arkadaşlar.
Icon refresh, icon search, düğme, ara.
Evet, ara, refresh yani yenile ve popüler diye 3 düğme var. Sol üst köşeden sağa doğru gittiğimizde. Fakat görsel olarak bir etkinlikleri var mı bilmiyorum ama VoiceOver'ın desteklediği bir etkinliği yok. Bunu biliyorum.
I, popüler, düğme.
Şimdi buradan arkadaşlar gazeteleri görmeye başlıyoruz. Bir miktar gazete buraya eklenmiş. Şöyle bakalım gazetelere.
Akşam, artı gel, aydınlık, bir gün, Cumhuriyet, Diken, Doğru Haber, Dünya, Evrensel, Fotomaç, Gazete, Habertürk, İstiklal, Karar, Korkusu, Milat, Milli Gaz, Oda T, Orta Doğu, Para ve Bor, Sabah, Skor, Skor, Sol, Sözcü, Star, T20, Takvim, Türkiye, Yeni, Yeni Asır, Yeni Asır, Yeni Birlik, Yeni Çağ, Yeni Şafak, Yurt, düğme. İdil Çimrin, Nefis, Yurt, Yeni Şafak, düğme.
Evet, Yurt gazetesine kadar arkadaşlar saydık. Şimdi buradan köşe yazıları başlıyor. İstediğiniz burada belli bir sıra gözetilmiş. Yani köşe yazarları konulmuş buraya. Bunları tıkladığınızda, çift tıkladığınızda okumaya başlıyorsunuz. Biz gelin Bunu bir gazete üzerinden görelim. Yapacağımız şey aynı çünkü.
Yeni, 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 yeni akit, Türk, Tat, T, Star, düğme, Sözcü, Sol, düğme, Skorer, düğme, Skor, Sabah, düğme, Para ve Borsa, Orta Doğu, Oda TV, Milli Gaz, Milat, Kor, Karar, Düğme, İstiklal, Habertürk, Gazete Duvar, Fotomaç, düğme, Evrensel, Dünya, düğme, Doğru Haber, düğme, Diken, Cumhuriyet, düğme, Diken, düğme,
Evet, örneğin Diken gazetesine bakalım değerli arkadaşlar.
Diken.
Şimdi bazı gazetelerin yazıları güncel olmuyor. Gazetelerin politikası mıdır yoksa uygulama bu gazeteleri zaman içerisinde yeni yazılarını içermeyecek şekilde mi ayarlandı bilemiyorum ama bazı gazetelerin yazılarının güncel olmadığını söyleyebilirim. Mesela Bir Gün Gazetesi, Evrensel Gazetesi, Habertürk Gazetesi gibi gazetelerin yazıları güncel değil, bir hayli geriden gelmiş. Şimdi bakalım Diken Gazetesi ki bir internet sitesidir aslında, baskılı olarak çıkmaz. Bir internet sitesidir. Diken.com.tr şeklindedir adresi. Bakalım Diken Gazetesi'nin sayfalarında neler var. Şimdi bunu bulabilmemiz için tekrar ya şöyle sayfaları saydırmamız gerekecek ama onu başaramadım.
Doğru Haber, düğme. Page 2 of 9, ekranın üstü, köşe oku, Page 2 of 9, ekranın üstü, köşe oku.
Evet, şimdi oldu.
Page 2 of 9, ekranın üst, Page 2 of 9, ek, Page 2 of 9, ek.
Evet, sayfa değiştirerek olmuyor. Sayfa yani olmuyor.
PSK, Doktor, Işın Eliçi, Mustafa Dağıstan, M, Mur, I, Yeni, Yeni Çağ, düğme, Yeni Şafak, Yurt, düğme.
O yüzden şöyle yapalım biz. Yurt gazetesine kadar sağ fiskeyle geliyorsunuz. Ondan sonra da bir sağ fiske daha yaptığınızda tıkladığınız gazetenin yazılarını okumaya başlıyorsunuz. Evet, bakalım Diken.com.tr'nin yazıları nasılmış?
İhsan Dağı, Erdoğan'ın AKP'ye ihtiyacı var mı? Diken, 2023, 10, 13.
Evet, tarihten anladığımız kadarıyla, anladığımız gibi gazetemizin yazıları güncel. 2023 10 13, yani 2023 yılının 10. ayının 13. günü şeklinde yapmışlar arkadaşlar. Bir yazı daha bakalım.
Murat Sevinç, sosyal medyadaki Filistin muharebesi bize ne söylüyor? Diken, 2023, 10, 11.
Evet, bakın bugün sadece bir yazı çıkmış. Ondan sonra 2 gün geriye gitmiş. Bir daha bakalım.
Mehmet Aksel, garsondan sonra gelelim bahşiş meselesine, Diken, 2023, 10, 10.
Evet, bakın burada yazılar aralıklı olarak çıkmış. Şimdi mesela biz bu yazıdan 2 gün önce yazılmış olan Murat Sevinç'in yazısına bakalım.
Murat Sevinç, sosyal medyadaki Filistin.
Bir hukukçudur Murat Sevinç. Yazıları hukuki ağırlıklı olur.
Takip ettiğim bir yazar olduğu için biliyorum. Evet, okuyoruz Murat Sevinç'in yazısını.
A. Ekranın üstü, bitti, düğme. Adres, diken.com.tr, güvenli ve onaylanmış.
Evet. Önce bir sessizlik oldu. Şimdi devam ediyoruz. Bakın.
Seçilen, biçim seçenekleri, yeniden yükle, düğme. Sosyal medyadaki Filistin muharebesi bize ne söylüyor? Başlık düzeyi 1, 10 eğik çizgi 10 eğik çizgi 2020, 16, 59, Murat Sevinç, başlık bu yaşıma dek, Filistin topraklarında olup bu yaşıma dek, Filistin topraklarında olup bitenler ve muhtelif ulusal sorunlar konusunda birkaç sayfa okumuşluğum, konuya ilişkin dış politika tartışmalarını yüzeysel de olsa takip etmişliğim var. Ve bu yaşıma dek, herhangi bir konuda yüzeysel seçici okumalar ve sınırlı deneyimle elle tutulur yorum yapılamayacağını, bir olguya dayanarak sarf edilen her sözün, bir diğer somut olguya çarpıp tuz buz olacağını da öğrendim neyse ki.
Evet. Böyle bir girişi var yazımızın. Değerli arkadaşlar, ilgilenenler yazının geri kalan kısmını okuyabilirler. Şimdi bu yazı üzerinde bir şey daha göstermeyi istiyorum. Bu arada
Sosyal medyada adres, diken.com, bitti, düğme.
bitti dediğimizde arkadaşlar yazıdan okuma alanından çıkıyoruz ve tekrar yazı listesine geliyoruz. Ama bundan önce bir şey göstereceğim size.
Adres, diken, seçilen, biçim seçenek, yeniden yükle, seçilen, biçim seçenekleri, düğme.
Evet, biçim seçeneklerini tıklıyorum.
Eylemler var. Azalt, düğme. Seçilen, biçim seçenek, yeniden yükle, düğme, yeniden yükle, düğme, yeniden yükle, düğme, açılır pencereyi, geç, gri, düğme.
Evet. Şimdi burada internet sitesinin, biz bu yazıyı az önce okuduk. Okuyucu görüntüsü şeklinde okuduk arkadaşlar. Yani sitedeki diğer unsurları hiç görmedik. Sadece köşe yazısını gördük. İşte bu da okuyucu görünümü nedeniyle olmuştu. Şimdi biz bu okuyucu görünümünü kapattık.
Açılır pencereyi kapat. Pil gücü %49. Açılır pencereyi kapat.
Evet.
Metin puntosu, düzey 3.
Şimdi
Seçilen, biçim seçenekleri, düğme, okuyucu görüntüsünü gizle.
<clears throat> okuyucu görüntüsünü gizliyoruz. Evet.
Bitti, düğme, adres, diken, biçim seçenekleri, düğme.
Okuyucu görüntüsünü gizledik arkadaşlar.
Eylemler var.
Şimdi okuyucu görüntüsünü de yukarıdan aşağı çekerek gizledik. Bu biçim seçenekleri dediği yerde tekrar yukarıdan aşağı ittiğimizde diyecek ve tekrar bu alana geleceğiz.
Okuyucu görüntüsünü göster.
Şimdi bakın.
Yeniden yükle. Secondary, dolaşma, referans nokta, diken, bağlantı başı, yaramazlara biraz, main, dolaşma, advertise click. Sosyal medyadaki Filistin muharebe, 10 eğik çizgi 10 eğik çizgi, 16, 59.
Evet bakın yazının gününü, tarihini, internet sitesindeki başka başlıkları buradan görebiliyorsunuz.
Advertisement, bölge.
Reklam alanını görüyorsunuz.
Print, bağlantı, paket, büyük X, Facebook, Pinterest, LinkedIn, bağlantı.
Aynı zamanda gazetenin sosyal medya bağlantılarını görüyorsunuz. Tıkladığımızda buradan sosyal medyayı da tıklamış olacaksınız.
Flipboard, Bağ, Mastodon, WhatsApp, Telegram, Push to Keep, Murat Sevinç, bu yaşıma dek, Filistin toprak.
Evet. Bunu şunun için gösterdim. Burada yokmuş ama bazı gazetelerde arkadaşlar yazarın iletişim bilgileri oluyor. Mail adresi, ne bileyim sosyal medya profilleri bunlar oluyor. Buralara tıklayarak yazıyla ilgili, okuduğunuz yazıyla ilgili düşüncelerinizi yazarla paylaşmanız mümkün olabiliyor. İçinde bulunduğumuz gazetede bu Diken.com.tr'de bu yokmuş.
Başlangıç cümleleri, tırnak işareti. Bir konuda yalnızca uzman.
Evet, daha inceleyelim.
Bu, Murat Sevinç, Push to Kindle, bağlantı. Murat Sevinç, başlık düzeyi 4. Bu yaşıma dek, Filistin toprak.
Evet, yokmuş arkadaşlar. Olsaydı iyi olurdu tabii ama her gazetede olmuyor. Bazı gazeteler köşe yazılarının profillerinin ya da sosyal medya mecralarının paylaşımına izin veriyor. Burada yokmuş ama bu şekilde incelediğinizde eğer görürseniz kullanabilirsiniz. Evet değerli arkadaşlar, Köşe Oku uygulamamızı bu şekilde size tanıtmış oldum. Umarım yararlanırsınız bu uygulamadan. Tabii diğer alternatifleri de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Tümüyle seçim sizindir. Evet, bu kanalla ilk defa bu video sayesinde tanışıyorsanız kanala abone olmayı, yazıları, daha doğrusu anlatımları paylaşmayı, beğenmeyi ve kanala abone olduktan sonra bildirim zil seslerini tümü şeklinde ayarlayarak yeni gelecek olan videolardan haberdar olmayı ihmal etmemenizi dileyip hepinize selamlar, sevgiler ve saygılar sunuyorum.